Evet, merhaba arkadaşım, ben Sinan Altıntaş ve uzmanlık alanım senin eski sevgilini geri kazanman. Ve sen çok iyi karakterli, çok iyi temiz kalpli, vicdanlı, insancıl, insanlara her zaman yardım etmek isteyen farklı bir kişiliksin ve aynı zamanda başarılı bir kariyerin var. Başarılı bir girişimci, iş insanı, iş kadını veya aynı zamanda başarılı bir kariyer, yani bir yerde çalışıyor da olabilirsin, fark etmiyor. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum senin için. Sen benim gerçekten saygı duyduğum, çalışmaktan zevk alacağım harika bir insansın. Kitap okumayı seviyorsun. İşte ne bileyim, kuantuma inanıyorsun. Yani bir şeye inanmaya inanıyorsun. O inandıktan sonra bir şeyin veya herhangi bir şeyin olacağını biliyorsun. Bunu hayatında birçok kez yaptın ama bu eski sevgili hususunda da müthiş bir zaaf içindesin. Nasıl bunun içinden çıkacağını bilemiyorsun. Dolayısıyla bu videoda sana eski sevgilinle iletişimi kestin diyelim. Kestikten sonra dikkat etmen gereken hususlardan bahsedeceğim çünkü çok önemli. Sadece iletişimi kesmekle bitmiyor. Ondan sonra dikkat etmen gereken çok önemli hususlar var. Şimdi şöyle, iletişimi kesmek işin çok küçük bir kısmı. Asıl mevzu kestikten sonra dikkat edilmesi gereken konularda gizli. Nasıl? Sen diyelim ki onunla iletişimi kestin ama arka planda onu izliyorsan, yani enerjini düşük tutuyorsan çok yanlış. Eski sevgiliyi geri kazanamazsın. Eski sevgiliyi geri kazanman için iletişimi kestikten sonra enerjini yükseltici, ondan bağımsız, enerjini, iç dünyanın motivasyonunu yükseltici her türlü eylemde bulunmalısın. Ya aynı zamanda kendi içindeki duygu ve düşüncelerine bakmak zorundasın. Ben neden korkuyorum? Tam olarak ne istiyorum? Ben kimim? Ne gibi değerlerim var? Yani kendini ciddi bir check etme zamanı. Bu iletişimi kesme faslı. Bunu çok önemsiyorum ben çünkü bu olmadan eski sevgili geri kazanılmıyor. Zaten sen şu anda davrandığın gibi davrandığın için, içinde bulunduğun ilişkinin içinde bulunduğun için bu noktaya geldin. Dolayısıyla şu anda yolunda gitmeyen şeyleri gözlemlemek için bu iletişimi kesmek çok önemli bir fırsat. Zaten bu sebepten dolayı yapıyorsun. Eski sevgilin sana baktığında gerçekten değişmiş, kendinin bir üst versiyonu olmuş bir insan görmek istiyor. Yani sahte şeylerden bahsetmiyorum. Gerçekten gelişmekten bahsediyorum. Yani şu anda bir zaaf içindesin. Korkuların var, endişelerin var. Ve bu normal. Ama dediğim gibi şu noktada bu şekilde kalıp Kendini inkar edercesine, yani iç dünyandaki duyguları gözlemlemeksizin harekete geçersen olacağı sonuç olarak belli yani. Şu anda neyse onun aynısı tekrar olacak. Dolayısıyla burada kendi iç dünyandaki ne olup bittiğini çok iyi gözlemlemen gerekiyor. Kağıt, kalem al, bunu not al. Bugün şunu hissettim, şöyle oldu. Eski sevgilimle ilgili şunu düşündüm, şöyle bir korku oluştu içimde. Sen hassas ruhlu ve duygularınla aslında çok haşır neşir olan bir insan olarak bunu ciddi anlamda çözebilirsin yani. Ama zor da bir durum tabii ki. Burada bana sorarsan ciddi bir destek senin için elzem şu anda ama ben burada yine de sana anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Birinci husus bu. Yani iletişimi kesmek sadece iletişimi kesmek değil. Aynı zamanda kendini gözlemlemek, kendinin bir üst versiyonu nasıl olabilirim, bu noktadan nasıl çıkabilirim, daha iyi bir noktaya nasıl gelebilirim, bunları düşünmen gerekiyor. Bunları yaparken, iç dünyandaki bu bakışı yaparken aynı zamanda dış dünyanda giyimin, kuşamın, saçın, işte ne bileyim başın, kendine bakımlı olmak, her şeye rağmen işte iyi giyinmek, dışarı çıkmak, bunlar da yapman gereken şeyler. Bunları da yap. Bunu birçok insan söylüyor ama bu her şey değil. Bu sadece belki işin %10'u 20'si. Asıl mevzu kendi içindeki bu bakışından ve motivasyonun korkularından sıyrıldıktan sonra oluyor. Yani olayı kabullenebilmeye başladıktan sonra eski sevgili geri kazanılabiliyor. Dolayısıyla ama dışsal şeyleri de önemsen, hem sosyal medyalarda abartısız kendinle ilgili paylaşmak istediğin, içinden gelen paylaşımlar varsa yap. Yani mesela ne bileyim herhangi bir yere gittiğinde abartısız bir şekilde bir yemek yediğini paylaşmak istiyorsan paylaş. Arkadaşlarla güzel bir sohbet ettiysen bunları da yap. Yani dış şeyleri de önemse. Çünkü sonuçta eski sevgilin bir şeyler gördüğünde seninle ilgili şaşırmalı. Öyle değil mi? O gördüğü şeyler. Ama asıl mevzu bu gördüğü şeylerin gerçek olduğuna inanmak zorunda değil mi eski sevgilin? Yani gerçekten öyle mi değil mi bunu bilmek zorunda. Dolayısıyla bunu bilebilmesi için de senin gerçekten değişmen ve dönüşmen gerekiyor. Yani içsel ve dışsal her şeye çok özen göster ve gerçekten kendinin bir üst modeli olmaya çalış bu iletişimi kesme faslında. Ondan sonra onunla iletişime geçtikten sonra onun gözünde bu şekilde çok daha farklı bir noktaya geleceğinden onunla kuracağın iletişim, söylemlerin her şey çok daha kolaylaşacaktır. O belki kendiliğinden sana geri gelecektir, pişman olacaktır. Bunu şu anda tam olarak kestiremiyoruz. Ama önemli olan senin dikkat etmen gereken o husus %80 iç dünyanla uğraşman. Gerçekten korkularından, endişelerinden, kabullenme sürecini başlatmakla başlamalısın olaya. Ondan sonra dışsal olarak ne yaptığın, gezdiğin, tozduğun, işte bunların iyi versiyonlarını ortaya koyarsan Eski sevgilinle tekrar iletişime geçtiğinde çok iyi bir konumda olursun diye düşünüyorum. Evet, dikkat etmen gereken bunları sana bugün anlatmak istedim iletişimi kesme faslında. Evet, o sana yazdığında neler olur bu gibi şeyleri de diğer videolarda konu olarak alacağım. Ama ilk etapta dikkat etmen gereken hususları bu şekilde sana söylemiş oldum. Konuyla ilgili ciddi anlamda benimle görüşmek istiyorsan, benim danışmanlığımı, koçluğumu istiyorsan ücretsiz bir 15 dakikada seninle görüşebiliriz. Bu 15 dakikada seninle tanışmış oluruz. Sen bana durumunu anlatırsın, ben de kendimi sana tanıtmış olurum. Gerçekten birbirimize ciddi anlamda uyarsak o zaman seninle çalışabiliriz dedikten sonra ücretsiz 15 dakikalık görüşme için bana videonun alttaki linke tıklayarak yaz. İlgine teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.